Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde kendi VirtualBox sistemlerimize Kali Linux nasıl kurulur bundan bahsedeceğim. Ayrıca Kali Linux'un ne olduğunu da anlatacağım arkadaşlar size. Arkadaşlar ilk olarak e, U R L kısmımıza gelip kali nokta org yazıyorsunuz. İsterseniz Kali indir de yazabilirsiniz. Ondan sonra bu sayfa açılıyor. E, ben gene açıklamalar kısmına koyarım bunun linkini. Siz kopyalayıp yapıştırarak da açabilirsiniz yani. Şimdi böyle bir sayfa açılacak arkadaşlar karşınızda. Ondan sonra açıldıktan sonra Get Kali yazısına tıklıyoruz ve burası geliyor. Bura ne şimdi arkadaşlar? Biz Kali Linux dediğimiz şey bir işletim sistemidir arkadaşlar. Hackerların da yoğunca kullandığı bir işletim sistemi. Biz bunu kendi sanal makinalarımıza, yani geçen ders işlediğimiz VirtualBox'ımıza kuracağız. Ve bu sayede herhangi bir e, sorun çıkmadan rahatça çalışabileceğiz. Biz bu sistemi kendi ana bilgisayarımıza da kurabiliriz arkadaşlar. Windows gibi, Mac gibi hani ücretsiz bir şekilde e, gelip kurabilirsiniz siz de. E, tabii Windows ve Mac'ten farklı olarak bu ücretsiz bir versiyon arkadaşlar. E, hani sürekli gelişen, e, açık kaynaklı bir işletim sistemi. Eğer şimdi daha demin tıkladığım yere tıklarsanız bunu kendi ana sisteminize kurabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ama biz ana sistemimize kurmayacağız bunu. Ee, kendi VirtualBox'ımıza, yani sanal makinemize kuracağız. Onun için buraya tıklayacağız. Bu arada arkadaşlar bunu flash belleklere de indirebiliyoruz. İşte mobil cihazlarımıza da kurabiliyoruz arkadaşlar. Her neyse biz tıklayacağız e, sanal makine kısmına. Buraya geldikten sonra arkadaşlar eğer sisteminiz altmış dört bitse altmış dört bit kısmını, otuz iki bitse otuz iki bit kısmını seçmeniz gerekiyor. Ki yüksek ihtimal Windows X P falan <laughs> kullanmıyorsanız arkadaşlar on on beş yıldan önceki işletim sistemi neredeyse hani onu kullanmıyorsanız yüksek ihtimal altmış dört bittir. Sanırım Windows yedi de kalktı diye biliyorum. En son süreçte Windows yedi de kullanmıyorsanız e, hani gene altmış dört bittir sisteminiz. Neyse arkadaşlar gelip gene buraya tıklayacaksınız. Buraya tıkladıktan sonra bu sağda indirme işlemi başlayacak. Ben kurduğum için basmayacağım. Zaten tek yapacağınız şey tıklamak olacak. Bundan sonraki kısımda resimlerle göstereceğim ki hemen indirebilirsiniz. Ee, hatta resme gerek yok. Direkt açıklayayım arkadaşlar. Ya kıyamadım. Şimdi yanlış falan yaparsınız belki diye açıklamak istedim. Arkadaşlar şimdi ilk olarak gördüğünüz gibi indir tuşuna bastığınızda böyle işte dakikası süresi gözükecek. Bu dolana kadar yüzde yüz olduktan sonra yapmanız gereken şu: indirilenler kısmınıza giriyorsunuz. Sadece indirilenler klasörünüze giriyorsunuz. Oradan indire, inen dosyayı alıp masa üstünüze koyuyorsunuz. Masa üstünüze koyduktan sonra çift tıklayıp içerisini açıyorsunuz. Açtıktan sonra bakın bir tane dosya var. O dosyayı sürükleyip masa üstünüze bırakıyorsunuz. Böyle gördüğünüz gibi. Masa üstünüze koyduktan sonra arkadaşlar o dosyayı açıyorsunuz. Tek yapmanız gereken şey bu. Tamam mı? Bu kadar açtıktan sonra.
Oradaki arkadaşlar mavi Kali Linux mavi kutucuğa tıklıyorsunuz. Ondan sonra sizin Linux ekranınız açılıyor arkadaşlar. Gerisini de şimdi uygulayarak videoyla açıklayacağım. Tamam arkadaşlar, tıkladıktan sonra bakın direkt e, makina e, buraya ekleniyor ve VirtualBox'ımız açılıyor. Arkadaşlar sonra şurada gördüğünüz ayarlara tıklıyoruz ve tıkladıktan sonra şöyle burada da ayarlarımızı yapacağız. Tıkladım dediğim gibi bu ayarlar kısmına tıklayınca açılıyor. Buraya gelip kendiniz bir isim atayabilirsiniz. Ben vermeyeceğim. Şimdi gelip buraya arkadaşlar RAM e, ve işlemci ve bellek gibi şeylere atamamız gerekiyor. Bunları bizim kendi ana bilgisayarımızdan alıyor. Mesela siz iki gigabayt RAM verdiğinizde sizin bilgisayarınız yirmi gigabayt ise on altı gigabayt ise onun on altı gigabaytının ikisini alıp bu e, şu an kullanacağımız bilgisayara atıyor. Bu arada bu işlem yani sizin e, RAM'inizi direkt komple sökmüyor yani. Siz bir bilgisayarı çalıştırdığınızda kendi ana, kendi ana bilgisayarınızdan alıyor bu e, veriyi, yani e, depolama alanını, ne bileyim işte işlemci e, soket alan kısmını. O kapattığınızda tekrar hani kendi ana bilgisayarınıza devrediliyor yani. O yüzden eksilen bir şey olmuyor kullanmayınca. E, gelip mesela benim burada on altı gigabayt RAM'im varmış. E, iki gigabaytını vermişim. Siz gidip eğer azsa sekiz gigabayt RAM'iniz varsa bin yirmi dört verebilirsiniz buraya. bin yirmi dört yazabilirsiniz. Ben iki bin kırk sekiz yazdım fazla olduğu için. İşlemci kısmınıza geldiğinizde burada da ne kadar işlemci so-, belleğiniz kısmınız olduğunu gösteriyor. Ben de yirmi dört varmış. E, iki atadım. Fazlasını vermenize gerek yok. Sizde az varsa, e, bir de verebilirsiniz. Son olarak ağ kısmına gelip arkadaşlar sizde net olarak gözükecek bu. E, bunu gelip net kısmına basıp net ağını seçeceksiniz. Ondan sonra buradan net network'ü seçeceksiniz arkadaşlar. Gelişmiş kısmına gelip burada reddettir sizde bunu tümüne izin, izin verip bunu tike tıklayıp tamama basacaksınız. Ve ondan sonra başlat dediğimizde sistem çalışacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ondan sonra biraz beklediğinizde burası açılıyor. Buraya kullanıcı adı ve şifre girmemiz gerekiyor. Kullanıcı adımıza Kali, şifremize de Kali giriyoruz. Şu anda klavyeniz İngilizce şekilde Kali yazarken ben aslında Kalı yazıyorum. Yani Kalı I harfini yazıyorum. E, I yazdığımda I'ya pardon I'ya bastığımda I yazısı çıkıyor arkadaşlar. Siz de keza Kalı yazmanız lazım. Kullanıcı adı ve şifresini. Ee, eğer buraya boşluk bırakarak giriş yapmayı denerseniz keza şifrenizde veya kullanıcı adında fark etmez. Onu da bir karakter olarak sayıyor ve giriş yapamıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden boşluk bırakmayın yani. Direkt, e, hemen aşağı kısma geçin. Şunu büyüteyim bir saniye. Heh, gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir ekran karşımıza çıkıyor. Ee, Peki bunu niye indir dedik arkadaşlar? Bunu hackerlar arkadaşlar yoğunca kullanıyor dediğim gibi. Buradan biz artık gelip ben önceki derslerde birkaç kere terminale bir şeyler yazmıştım. Kısaca hafif bir şeyler göstermiştim. Burada arkadaşlar gelip biz buraya mesela kodlar yazacağız, bir şeyler çalıştıracağız. Ne bileyim e, klavyemizin Türkçe nasıl yapıldığını, her şeyi tek tek anlatacağım size. Bakın burada bir sürü bir şeyler varmış. Hepsini tek tek işleyeceğiz. Ben size açıklayacağım, anlatacağım arkadaşlar. Ee, hatta geleceğiz bir sonraki derste bu arayüzlerinden, araçlardan falan bahsedeceğim tek tek bir kısmından, birkaçından. Artık biz de gördüğünüz gibi yavaş yavaş kod yazmaya başlayacağız arkadaşlar. Yani işin içerisine iyice girmeye başladık yani. E bu dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Eğer videolarımı eğitici buluyorsanız, faydalı buluyorsanız beğenmek isterseniz beğenebilir. E, abone olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Bir hatanız olursa da yorum kısmına yazıp paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İyi günler.